Evet çocuklar, hepiniz dersime hoş geldiniz. Bugün gerçekten o kadar heyecanlıyım ki çocuklar, size anlatamam.
Neden öğretmenim, neden bugün bu kadar mutlusunuz ki?
Kaplumbağacan evladım, o nasıl soru ya? Mutlu olmayalım mı? Bizim mutlu olmaya hakkımız yok mu?
Eyvah Ali abi, bugün sınav sonuçları açıklanacaktı.
Kardeşim biz niye endişeleniyoruz ki, biz derslerimize çalıştık. Kaç senedir sınıfta kalıyorum ya, baksana şuraya, kardeşimle aynı sınıftayım resmen. Umarım bu sefer geçmişimdir.
Evet çocuklar, bugün sınav sonuçlarınızı açıklayacağım. Gerçekten beni çok mutlu ettiniz. Sınav sonuçları harbiden çok güzeldi. Sadece bir kişi sınıfta kaldı.
O sınıfta kalan enayi kim acaba ya? Çok merak ettim gerçekten.
Abi var ya, kesin ikimizden biri kaldı.
Oğlum inşallah sınıfta kalmamışızdır vallahi, ben şu öndeki kızdan kopya çektim. Ben de şuradaki kaplumbağa çocuktan kopya çektim.
Evet çocuklar, sınıfta kalan kişiyi açıklıyorum. Kazım evladım, sınıfta kaldın. Sınavından sıfır aldın, sıfır.
Ne, nasıl olur öğretmenim?
Oh be, Kazım sınavdan sıfır almış ya, şükürler olsun.
Harbiden kardeşim, bir an biz sınıfta kaldık sanıyordum.
Basmaya evladım, hayatımda gördüğüm en rezalet sınav kağıdıydı.
Öğretmenim ne olursunuz yapmayın ya, ailem var ya bana neler neler yapar siz biliyor musunuz? Ben söz vermiştim sınıfı geçeceğime, şimdi ne diyeceğim onlara, nasıl bakacağım yüzlerine?
Evladım, dersini adam gibi çalışsaydın o zaman, yapacak bir şey yok.
Ula oğlum şu çirkin çocuk sınıfta kalmış ya. He vallahi oğlum, ben de ona uyuz oluyordum zaten, iyi olmuş.
Yazık ya, çocuk sınıfta kaldı. Neyse yapacak bir şey yok.
Eyvah, hapı yuttum şimdi.
Evet her neyse hadi bakalım, benim de spor zamanım geldi. Spor salonuna gideyim bari. Baksana etrafa, millet beni izliyor resmen.
Ya şu Kerem komiserin kaslarına bak, ne kadar yakışıklı. Kerem komiser, tanışabilir miyiz acaba?
Kusura bakmayın bayanlar, ben evliyim yani, çok isterim hepinizle tanışmak ama yapacak bir şey yok yani. Bayağı bir hayranım var, baksana şuraya, herkes arkamdan beni izliyor. Neyse artistliğin zamanı değil, iyice kaslı olmak için, iyice güçlenmek için spor salonuna gideyim en iyisi. Antrenmanlarımı aksatmıyorum, beslenmeme falan dikkat ediyorum, o yüzden artık çok kaslıyım.
Hadi bakalım, okulda bitti, eve nasıl gideceğim bilmiyorum ben. Annemle babam var ya beni kesin evden kovacaklar. Ben nasıl gidip söyleyeceğim onlara sınavdan sıfır aldığım ya, benden yüz bekliyordu onlar. Halbuki iyi de çalışmıştım ya, Türkiye'nin kurulma tarihini sormuş, bunu bilmeyecek ne var, bin dört yüz elli üç. Yanlış mı cevapladım acaba arkadaşlar? Türkiye'nin kurulma tarihini bilenler aşağıya yorumlara yazsın. Hadi bakalım eve geldik, yaklaştıkça korkularım artmaya başladı, iyice geriliyorum. İçimden bir ses çok fena dayak yiyeceğimi söylüyor.
Canım benim, o kadar heyecanlıyım ki oğlumuz birazdan okuldan gelir, bize yüz aldığı kağıdını gösterecek kesin.
Joker canım, ne kadar mutlusun ya, bir yerinde dursana, bir yerinde dur, başım döndü.
Nasıl yerimde durayım ya, oğlumuz ilk defa sınava girdi, kesin yüz alacak kesin. İleride çok büyük adam olacak, doktor olacak, mühendis olacak, güveniyorum ben ona.
Evet, bizim oğlumuz çok zekidir, kesin sınavından yüz alacak, ben de çok merak ediyorum, bakalım.
Aha bizimkiler de burada, canım ailem, ne yapıyorsunuz bakalım burada?
Vay vay canım oğlum, biz de dört gözle senin gelmeni bekliyorduk.
Evet canım oğlum benim, senin için pasta bile hazırladım. Baksana fırında pişiyor şu anda.
Ee, neden neden beni bu kadar çok bekliyordunuz ki yani, ben her gün buradayım sonuçta.
Canım oğlum benim, unuttuğumuzu mu düşündün? Senin bugün sınav sonuçların açıklanıyordu. Sınavı geçtiğin zaman sana telefon alacaktım, söz vermiştim, unuttun mu?
Evet canım oğlum, söyle bakalım kaç aldın sınavdan?
Canım ailem, bir şey nasıl desem bilmiyorum ama ben sınıfta kaldım ya, sıfır aldım.
<laughs> Oğlum ne güzel şakalar yapıyorsun böyle.
Canım ailem, şaka falan değil ya, bu bir gerçek.
Ne, ne, ne demek gerçek ya Kazım, dalga mı geçiyorsun bizle?
Canım oğlum benim, gerçekten sınavdan sıfır mı aldın?
Evet canım ailem, maalesef yapacak bir şey yok, bir dahaki sınava artık, bir dahaki seneye.
Demek bir dahaki sene öyle mi? Seni bir sanayiye vereyim de aklın başına gelsin.
Aynen öyle, seneye diye bir şey yok. Bundan sonra seni inşaata vereceğiz. İnşaatta çalış da aklın başına gelsin.
Ölürüm de gitmem inşaata sanayiye ya, deli misiniz siz, seneye hallederim diyorum. Gidiyorum ben bu evden ya, gidiyorum, bir daha da asla geri gelmeyeceğim.
Gel lan buraya, sanayiye gideceğiz seninle daha.
<laughs> Neden ailem benim arkamda durmuyor? Ne yapayım yani, okula çok geç yazıldım, yapamadım. Bir daha da asla bu eve geri dönmeyeceğim, asla, benim ailem beni hiç sevmiyor. Ne yapacağım şimdi ben ya, ne yapacağım, bir daha o eve asla geri dönemem, babam beni sanayiye verecek yoksa. İşte oğlum bu çocuk burada, baksana. Hadi gel oğlum, şunun peşinden bir gidelim. Of ya, oturup buradan ağlamaktan başka hiçbir şey yapamıyorum. Keşke daha çok ders çalışsaydım, keşke. Eğer daha çok ders çalışsaydım annem ve babam beni daha çok severdi.
Oğlum benim karnım çok acıktı. Bizim paraya ihtiyacımız var. Cebimizde beş kuruş yok. Şu çocuğun cebindeki paraları alalım.
He vallahi oğlum iyi dedin, gel bakalım buraya. Hey sen Kazım, ne yapıyorsun oğlum burada sen? Hı, ne oluyor çocuklar, ne istiyorsunuz benden, siz de nereden çıktınız?
Oğlum sen bizim nereden çıktığımızı boş ver. Hele ateşle bakalım üç beş bir şeyler.
Aynen öyle oğlum, karnımız acıktı, gidip bir tane döner yiyek bari. Oğlum benim beş kuruş param yok ki, ailem beni evden kovdu zaten, param yok benim, gidin başımdan.
Vallahi ben param yok diye bir kelime bilmiyorum kanka, sen biliyor musun?
Ben de bilmiyorum oğlum, ya paran ya canın. Hayır bırakın beni, psikopat mısınız oğlum siz?
Of be, bugünkü spor da bayağı bir yordu beni ha. Baksana şuraya, ama kaslarım iyice arttı. Neyse eve gideyim de bir güzel dinleneyim bari. Versen oğlum paranı, ver diyorum sana, ver. Hı, bir dakika, ne oluyor burada lan böyle? Olamaz, baksana çocuğa bıçak çekmiş kekolar resmen. Bu kötü bakıcı ve Joker'in bebeği Kazım değil mi? Onun burada ne işi var? Kurtarmam lazım onu. Ulan bebeler, ne yaptığınızı sanıyorsunuz siz? Bıçak mı çekiyorsunuz çocuğa? Hı, oğlum olamaz bu Kerem komiser. Ulan demek siz bu yaşta bıçak taşırsınız öyle mi? Şimdi size hapse atayım da görün.
Oğlum olamaz, ne yapacağız şimdi? Kerem komiser bizi hapse atmasın.
Kanka bence buradan kaçalım gidelim hemen.
Kaç kanka kaç, uzaklaş buradan, yoksa bizi yakalarsa hapse atacak.
İyi misin dostum sen, bir şeyin var mı senin?
Yok Kerem komiser, sağ olasın, hayatımı kurtardın.
Senin buralarda ne işin var ya, ara sokaklar tehlikeli, bilmiyor musun sen?
Ne yapayım Kerem komiser, ailem beni evden kovdu. Sınıfta kaldım diye evden kovdular beni. Ben de mecbur burada kalıyorum, o eve geri dönemem, geri dönersem beni sanayiye verecekler.
Ne, seni evden mi kovdular? Olamaz ya. Bak sana ne diyeceğim, istersen seni evlat edinebilirim. Bundan sonra benimle beraber kalabilirsin. Seni spor salonuna falan da götürürüm. Güçlü olursun. Böylesi insanlar sana asla zorbalık yapamaz.
Gerçekten mi Kerem komiser? Ben kimseye yük olmak istemem ama.
Ne yükü ya, gel, seni burada böylece yüzüstü bırakamam.
Çok sağ olasın Kerem komiser, ne desem azları, çok duygulandım.
Gel benimle beraber gel, seni bu yaşta sanayiye vermelerine izin veremem. Benim ailem çok iyi insanlardır zaten, merak etme, sana kötü davranmazlar, seni çok sevecekler.
Umarım öyle olur Kerem komiser, umarım.
Canım ailem merhaba.
Merhaba Kerem komiserin ailesi. Vay be, siz neymişsiniz böyle, baksana şuraya, hepiniz duba gibisiniz resmen.
Kerem canım hoş geldiniz, bakıyorum da bir misafir getirmişsin yanında da.
Harbiden babacım, bu kötü bakıcı ve Joker'in bebeği değil mi? Burada ne işi var?
Çocuklar bu Kazım, ben Kazım'ı evlat edindim. Bundan sonra bizle beraber kalacak. Ailesi onu evden kovmuş, onu o durumda bırakamazdım. Tabi sizin için de bir sakıncası yoksa.
Yok Kerem ya, kalabilir bizde, hiç sorun yok.
Evet Kazım, aramıza hoş geldin dostum benim.
Canım ailem benim, Kazım birazcık zayıf, akranlarından zarar görüyor, o yüzden zorbalık yapıyorlar ona. Şimdi biz Kazım'la beraber spor salonuna gideceğiz.
Kerem canım bari bir şeyin de öyle gidin ya, aç karnınıza gitmeyin.
Benim karnım tok Aslı polis, çok teşekkür ederim.
Artık gelince yeriz Aslı. Hadi bakalım aslan parçası, gel benimle beraber, sen de benim gibi kaslı olacaksın. Gerçekten mi Kerem komiser, ben de kaslı büyük olabilecek miyim? Tabii ki oğlum, bu sorduğunda soru mu? Sen kendini bana bırak, seni makine gibi yapacağım.
Canım benim koş koş, çocuğumuzu bulmamız lazım. Bir sinirle evden gitti, bir daha da geri dönmedi.
Evet galiba onun biraz fazla üstüne gittik canım benim. Gidip oğlumuzu bulmamız gerekiyor. Ne olursa olsun o bizim oğlumuz.
Kardeşim benim gördüğümü sen de görüyorsun değil mi? Şu ikisinde iyi para vardır. Aynen öyle kardeşim benim, bayağı zengin tiplere benziyor bunlar. Bunların elinden paraları alırsak var ya, köşeyi döneriz.
Hadi gidelim de oğlumuzu bulalım neredeyse.
Gel gel kanka, bunların nereden çıkacağını biliyorum ben. Önlerini keselim bunların, bütün paralarını alalım.
Joker keşke çocuğumuza bu kadar sert davranmasaydık, o hak etmemişti bunları.
Yapacak bir şey yok canım benim, bir anlık sinir. He, olamaz, siz de kimsiniz, ne istiyorsunuz bizden?
Durun bakalım birader, buradan öyle kolay geçemezsiniz. Aynen öyle, buradan geçmek için bedel ödemeniz lazım.
Ne diyorsunuz birader siz, ne bedeli?
Siz bayağı bir zengine benziyorsunuz, dökülün bakalım cepteki paraları, dökülün. Aynen öyle, ya paranızı verirsiniz ya canınızı.
Olamaz canım, adamların ellerinde bıçaklar var, ne yapacağız biz, beş kuruş paramız da yok.
Birader bakın biz her yerde oğlumuzu arıyoruz. Gidin başımızdan, gidin başka birine bulaşın.
Anlaşılan bunlar para vermeyecek. O zaman sizin adınıza çok üzüldüm gerçekten.
Ulan demek benim aileme bulaşırsınız ha? Artık eski Kazım yok, baksanıza şuraya arkadaşlar, dev gibi oldum, kaslarım var artık. Hey siz, çekilin lan ailemin karşısından, ne yaptığınızı sanıyorsunuz siz?
Hı, Kazım oğlum bu sen misin, ne olmuş sana böyle?
Kazım oğlum ne oldu sana böyle?
Sen kimsin lan? Nereden çıktın sen? Aynen öyle, git buradan yoksa senin için kötü şeyler olur, anladın mı beni?
Allah Allah, ne olacakmış? Ulan oğlum ikinizi de ayağımın altına alırım şimdi.
Demek bunlar senin ailen. Şimdi ailene de sana da gününü göstereceğiz.
Demek öyle he, gelin lan buraya şimdi, ağzınızı burnunuzu kıracağım oğlum sizin. İşte buraya kadarmış, ağzınızı burnunuzu kıralım oğlum sizin, benim aileme kimse dokunamaz.
Kazım canım oğlum benim, biz de tam seni aramak için çıkmıştık dışarıya. Ne oldu sana böyle canım oğlum?
Evet Kazım oğlum, senin bu halin ne ya? Baksana şuraya, dev gibi olmuşsun.
Anneciğim babacım, kaslı Kerem komiser beni evlat edindi. Spor salonuna falan götürdü ve bu hale geldim. Sizi o kadar çok özledim ki keşke bana böyle yapmasaydınız.
Biz de çok pişmanız canım oğlum benim. Ne olursun eve geri dön. Seni almaya gelmiştik biz de.
Evet oğlum, affet bizi, özür dileriz. Seneye daha güzel çalışır düzeltirsin.
Canım ailem benim, canım ailem, sizi gerçekten çok seviyorum.